Sevgili seyirciler, Abdullah Çağrı Elgün'ün bir yıl süren gezi, gözlem, inceleme ve araştırmalarını bir belgesel halinde Erciyes TV ekranlarından sizlere iletmeye çalışacağız.
Araştırmacı yazar Ata
Bu belgeselde bugünkü bağımsız Türk devletlerinin coğrafi, ekonomik, kültürel, tarihi ve folklorik özelliklerini bulacaksınız. Uzun ve yoğun çalışmaların neticesinde ortaya çıkartılan bu belgesel eşliğinde Ata Yurdunda birlikte geziye çıkalım.
Kazakistan 46-87 doğu enlemi 40-50 arazi arasında Orta Asya'nın geniş bozkırlarını içine alarak Altay Dağları'na kadar uzanan geniş bir alanda yer almaktadır. O yörede yaşayan halka verilen isim olup İstan ise il, ülke anlamındadır. Böyle olunca Kazakistan, Kazak Türklerinin yaşadığı ülke anlamına gelmektedir. Kuzeybatısında Saratov, Orenburg ve Çilebi şehirleri, kuzeyde Omsk, kuzeydoğuda Sibirya stepleri, doğuda Doğu Türkistan, güneyde Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan ve Karakalpak Cumhuriyetleri yer almaktadır. Batıdan yani Volga Nehri'nden, Hazar Denizi'nin kuzey sahillerinden Doğu Türkistan'a kadar 2500 kilometre uzunluğunda ve kuzeyden güneye doğru ise 1700 kilometre genişliğinde olup 2.717.300 kilometre karelik büyük bir sahayı kaplamaktadır. Bu durumda sadece Kazakistan Türk Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti'nden yaklaşık 5 kat daha büyüktür. 1989'da yapılan nüfus sayımına göre Kazakistan'ın nüfusu 18.227.878'dir. Nüfusun 8.137.878'ini Müslüman Kazak Türkleri, 10.090.000'ini ise Rus, Ukraynalı ve Almanlar meydana getirmektedir. Coğrafi özelliklerine gelince Kazakistan'ın büyük bir bölümü ova, en alçak bölgesini Hazar Denizi sahillerindeki topraklar meydana getirmektedir. Batı sahillerine doğru gidildikçe Aral ve Hazar gölleri arasında yüksek Üstyurt ve Mangışlak ovaları yer almaktadır.